Oğlum nasıl? Ha,
Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Enes'le birlikte güzel bir duo squad maç oynayacağız. Umarım keyifli ve güzel bir maç çıkar. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. bin abone olduğum için herkese çok teşekkür ederim. Herkesin desteği için e, minnettarım. Çok sağ olun arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. bin aboneye özel bir arkadaşımıza Royal Pass hediye edeceğimi söylemiştim. Bu videonun altına yorum atıp kanalıma abone olursanız, e, I D'nizi de yazarsanız yazmayı unutmayın. I D'nizi yazmayı unutmayın. Bir arkadaşımıza çekilişle Royal Pass hediye edeceğim. Şimdiden iyi seyirler. Haydi oyuna geçelim.
İkinci katta.
bekle.
Baygın gel abi. Arkadaşı var.
Infon var mı?
Yanımda işte. Solda var. Allah kahretmesin.
Watch out!
Orada bir yerde.
Burada.
Önümde var. İç, içeride adam var. Ama içeride de var ya. Lan kendi bombamı alacağım. Kendi bombamı alacağım.
Aldım burayı.
Bir kişi daha var. Bit- Bitti mi direkt?
Yok, bitmedi baygın.
Bitmemiş olması lazım.
Aa, duydum sesi. Burada bir yerde.
Bunun içinde olduğuna emin misin?
Ya burada ya karşı evde.
Sağda olma ihtimali. Karşı evde o ya. Demin geçti. Bak balkonda.
Adam var.
Adam solda. At buraya kapıyı. on numara. Bir tane nak alıp başın atladı adam aşağı. Aşağı atladı, durma orada.
Çatı atladı. Bravo.
Son mermi öldü adama. Seviyoruz.
Bak bu drop'u atanlar, fişeği atanlar tehlikeli tayfa. Bunlar pusucu kesin.
Hiç, hiç tehlikesi yok. On, onlar işini biz çekeceğiz sana, hiç kafanı yorma abi. İşin kötü Georgopol tayfası gelirse buraya karışır ortalık. O zaman çok canlı yanacak.
Bunlar nereden? Severny'den atmışlar.
Nereye attı lan bunlar?
Severny'den atmışlar.
Yok ya. Yapma ya. Bence biraz daha yakın gibi.
Bence tam Severny içinden atmışlar gibi.
Çünkü o dağlarda, kötelek yerlerde. Her neyse fark ederse fark eder. Allah öne gider.
Araba.
Sağda araba. Yapıştır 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 yapıştır.
Git git git. Oğlum nasıl düş- ha düştü mü?
Bitireceğim onu. Bitir onu ya.
Yo, dal dal adamlara dal, adamlara dal.
Bitir bitir. Bitir. Nerede adamlar?
Göremiyorum ki. Ha gördüm.
Önümüzde olabilir. Önümüzde olabilir. Abi yerimiz mükemmel. Siste adam var muhtemelen. Bombam varsa at yapıştır hemen.
Atıyorum.
Boş. Bomba yapıştırdım. Ön, önümde ses var. Önümüzde adam var. Bitirdim, taşın arkasında olabilir.
Burayı da.
Şimdi helal olsun ya. Yatıyormuş yerde.
Çok iyisin be.
Biliyordum abi burada adam olduğunu ya. Keşke Jojo bu tarafına dönseydik. Drop atmış bak. on iki kişi var. İki bizi çıkar on kişi var. sekiz leş. Hala öyle bir ihtimal var.
Zor da olsa bir ihtimal, hadi bakalım. Ya iki tane dört.
Öyle bir mallıklar olmazsa.
İki dörtlü yakalasak.
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var, adam var. Karşımda bak.
Oynuyor onlar. Sen de yaladın yuttun yapıştır burada. İn arabadan in. Önünde. Süpersin. Diğeri de orada. Sıkmıyorum. Önümde şu anda.
Nerede?
Benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim yanıma gel, benim arkadan dolaş, benim yanıma gel. Ne tarafa geçiyor?
Yanıyor araba. Suya girdiler.
Yatıyor bak, önümüzde yatıyor, önümüzde yatıyor, önümüzde yatıyor.
Nerede yanıyor?
Önümüzde yılan var. Önümde, önümde, önümde. Sık şuna. Eyvah var.
Göremedim ki.
Şurada tam. Orada yerde yatıyor.
Gördüm.
Süper. Bitir, bitir, bitir.
Ya yapma. Mükemmelsin.
Geri, geri kaç, geri kaç, süpersin.
O kadar iyisin ki. Gel.
Arkadan sıkan olursa var ya. Direkt oraya sis atacağım sola. Soldan doğru açılaraktan başlayalım.
Tamam. O arabanın içindekiler bunun kankisi.
Sen canını bas. Bayağı sola açı aldım.
Ben bir dakika geliyorum arkana.
Evet. Şurada görüyorum şu anda birini.
İşaretim var mı?
Kaldırmış. Ah be, bombayı yanlış attım. Orada tepede. Kafası gözüküyor bak. Ha öldü. Öldü öldü.
Öldü de bu, bu neye öldü?
Karşıya dikkat et. Karşıya dikkat et. Karşıya dikkat et. Karşıdan sıkalım. Hı. Gel gel bırak boş ver gel.
Direkt sür, direkt sür, direkt sür.
Aynen aynen.
Öldü.
Sen süpersin ya gel. Fark etmez hemen rush'a. on altı. Alttan yavaşça mı gidelim yukarı? Daha mantıklı değil mi?
Olur olur. Sıkıntı yok.
Şu ikinci noktaya kadar burası değil bir tık ilerisine kadar gideceğim. Bomba.
Aa gördüm gördüm gördüm.
Bomba. Yapıştırırsın sonra. Bayılmaman lazım. Ananı satayım ben düştüm. Adam bakıyor. Üstünde de var bir kişi herhalde. Vur abi. Açıkta. Bayağı bir canını yedim vur. Altı süpersin. Kaç kaldı? beş. Kaç dişim var abi?
on yedi.
Tam geliyor. İnşallah onlar gruptur.
Hadi bakayım. Evet. Devam et. Sol, sağ, sağda sağda sağda. Aynen burada.
Gö- göremedim ben. Gördüm.
Ben de göremiyorum.
Araba araba araba. Yapıştırıyorum yapıştırıyorum.
İn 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 in. İn abi in abi in. İnme inme.
Devam.
Niye iniyorsun sen? Sana kim indi terbiyesiz adam. Durdum burada durdum. Abi, abi mükemmel bir oyun.
İyi güzel yirmi yedi.
Çok indirme, çok bindirmeli bir oyun oldu esas.